Leyla.
Cahide, bu ne güzellik. Hiç değişmemişsin.
Sen de öyle.
Geçmiş olsun canım.
Sağ ol. Sonunda bitti.
Kızlarını bulabildin mi peki?
Evet buldum, burada yaşıyorlar. Ama başlarına büyük bir bela almışlar. Onları da alıp buradan gitmek istiyorum Leyla.
Nereye?
Yurt dışına, nereye olursa. Buradan uzakta olsun yeter.
Tamam, hallederiz.
Sağ ol. Ama Leyla, benim hiç param yok.
Senden para isteyen mi oldu? Bak Cahide, ben sana bir can borçluyum. Bırak şimdi para işini. Ben her şeyi ayarlayacağım. Endişelenme.
Teşekkür ederim Leyla.
Benden haber bekle.
Efendim Leyla.
Cahide, her şey tamam. Gelecek hafta Yunanistan'a gidecek bir gemi var. Yer ayarladım size.
Leyla biz o kadar bekleyemeyiz. Daha erken bir gemi yok mu? Bizim kızlarla hemen kaçmamız gerekiyor. Peki tamam, ne yapalım artık bekleyeceğiz. Tamam. Görüşmek üzere.
Efendim Gülistan.
Cemal Bey, çok önemli bir şey oldu. Cahide Hanım biriyle telefonla konuştu. Leyla diye bir kadınla gemiyle kaçmaktan falan bahsettiler.
Ne kaçması, ne gemisi, ne diyorsun Gülistan?
Bilmiyorum ama önümüzdeki hafta gemiyle bir yere gidiyorlarmış.
Anladım. Tamam, sağ ol. Gülistan sağ ol.
Rica ederim.
Ah, ah Cahide, ah. Benden bu kadar kolay kaçabileceğini mi sanıyorsun? Daha neler yapabileceğimi bile bilmiyorsun.
Başım çok ağrıyor ya.
Ee, sen de dün akşam o kadar içmeseydin şampiyon.
Azra ekmek versene.
Çilem iyi misin kızım? Ağrın falan var mı?
İyiyim.
Geçmiş olsun Çilem.
Azra sen bana hiçbir şey söyleme. Daha çok sinirimi bozuyorsun.
Aman tamam be. Sen de carlamaya yer arıyorsun ha.
Tamam hadi. Börek yiyin. Soğutmayın şunu da. Çilem sana portakal suyu getiriyorum, tamam?
Günaydın.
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 Otursana.
Size bir servis açayım.
Yok ben yaptım o işi, teşekkürler.
Ki o zaman ben içerideyim, bir şeye ihtiyacınız olursa.
Tamam peki. Nasılsın Cahide?
İyiyim.
Haberi gördünüz mü?
Ne haberi? Suç çetesi lideri Okan Kara ölü bulundu.
Ver şunu bakayım. Boğularak öldürüldü diyor. Failleri bulunamamış. Korkunç. Kim bilir kime bulaştı yine.
Evet, muhtemelen belalı biri verdi cezasını. Ben ellerimi yıkayayım. Aşk olsun. Tabii merhaba bile demedin. Şimdi çıkıyorum ben. Yarım saat sonra seni sahilde bekliyor olacağım. Şş.
Git başımdan.
Bekliyorum dedim. Seninle küçük bir gezinti yapacağız. Kızlar ben çıkıyorum.
Amca çay içseydin.
Ee, yok yok. Ee, telefon geldi, acilen çıkmam lazım hemen. Size afiyet olsun.
Sağ ol, hadi görüşürüz. Deren börek versene.
Hı. Al bunu.
Ben çıkıyorum, geç kaldım. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Şurada, ay düşüyordum.
Amca.
Efendim?
Bu adamı sen mi öldürdün?
Çilem. Sen beni ne zannediyorsun? Ben gerçekten birine zarar verebilecek biri miyim? Ha üzüldün mü dersen, üzülmedim.
Ben de üzülmedim. Yaptıklarının bedelini ödedi pislik herif.
Ödedi canım, ödedi.
Sinan ödümü koparttın ya, ne yapıyorsun?
Ben o adamın nasıl bir canavar olduğunu biliyorum İpek. Ben o cehennemin içinde yaşadım. Benim hayatım boyunca babamla hiçbir ilişkim olmadı biliyor musun? Annemi, beni, hayatımızı perişan etti.
Anlamıyorum ne dediğini.
Öldüğünde mutlu olurum diye düşünüyordum. Hatta bunu en çok ben istiyordum. Ama öyle de olmadı. Ben kendimi bomboş hissediyorum.
Anlamadım, sen babanın öldüğünü mü düşünüyorsun ki?
İpek yapma bunu bana. Dün Deren'le konuşurken duydum sizi. Öldürmüşsünüz onu.
Sinan isteyerek yapmadık, yemin ederim. Mecbur kaldık. Düğün gecesi saldırdı bana. Ben de kaçtım. Yakaladı. Kızlar da beni korumak için geldiler. Onlara da saldırdı. Gözü dönmüş gibi üçümüzü de öldürecekti. Öldürmek istemedik ama yemin ederim. Yemin ederim. Mecbur kaldık. Kendimizi korumak için mecbur kaldık.
Gömdünüz mü?
Gömdük.
Arabayı ne yaptınız?
Rüzgarlı tepeden denize attık.
Ya çıldıracağım ya çıldıracağım. Niye polise gitmiyorsunuz? Niye size saldırdığını söylemiyorsunuz? Niye kendinizi savunduğunuzu söylemiyorsunuz?
<laughs> Çok korktuk çünkü. Çok korktuk. Kimse bize inanmaz diye düşündük. Çok korktuk.
Ortaya çıkmayacağını mı düşündünüz? Ha?
Bizi ihbar mı edeceksin?
Cemal niye geldik buraya? Cemal bir cevap ver, niye geldik buraya?
Bak. Bak. Görüyor musun? Bak, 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 bak. Bu ne biliyor musun? Tekin Mali'nin arabası. Bundan sonrası kolay. Polis buldu arabayı, kızları da bulurlar.
Kızlarımı polise sen ihbar ettin değil mi?
Sen yaptın. Sen yaptın Cahide. Ben sana affetmem dedim, dinlemedin. Ne yaptın? Sinsi sinsi kaçış planları yaptın. Nereden biliyorum değil mi? Her yerde gözüm kulağım var benim. Kızları da alıp kaçacaktın. Çok merak ediyorum. Nereye kaçıracaktın kızları? Nereye? Sen benden kaçabileceğini mi sandın Cahide? He? Bu iş burada bitti Cahide. Kızlarımı kurtaracağım derken aldın kendi elini ateşe attın. Bir anneye yakışıyor mu hiç? Yazık. Çok yazık.